Merhaba arkadaşlar, Benali videolarına hoş geldiniz. Ee, bugün artık Benali videolarında yeni bir e, konu, yeni bir video türüne geçiyoruz. Arabalarla ilgili. Bana arabanı anlat diye bir kategori açtık. Ee, yeni bir şey. Hep arabayı e, uzmanlarından, satıcılarından dinliyoruz. Özelliklerini falan. Ee, hiç kötü yanları veyahut da nasıl gerçek değerlerini bilmiyoruz. Şimdi biz buradaki e, bu videolarımızda e, araçların gerçek sahipleriyle konuşacağız. Onların e, arabaları hakkındaki düşüncelerini, e, işte arabaları ne kadar yakıyor, fiyatları nelerdir, bakımları nelerdir gibi e, konuları işleyeceğiz. Burada e, şöyle on dört soruluk bir liste hazırladım. E, bu soruyu e, araba sahiplerine soracağız. E, bu videonun e, ilk olması münasebetiyle bunu ben kendi arabamda yapacağım. E, hem bize bir tecrübe olur. Bir bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Umarım e, beğenirsiniz. E, beğenip paylaşıp güzel yorumlar atarsanız e, bunun devamı daha hızlı ve daha çok olur inşallah diyoruz. E, amacımız Benali videoları olarak her zaman e, işlediğimiz konuları, yaptığımız e, e, videoları bir son kullanıcı, yani bir son kullanıcı olarak e, o tür üründe, malzemede nasıl bir şey yapılabilir, ne yapılabilir, onun hakkında işte bir e, kullanıcılara ön bilgi vermeye çalışıyoruz. Şimdi sorularıma başlıyorum. Evet, şimdi birinci sorumu soruyorum. Arabanızın marka modeli nedir? Arabamın marka modeli e, Renault, Renault on iki Toros bir nokta dört e, benzinli L P G'li doksan bir model bir arabamızdır. Ee, neden bu marka ve modeli tercih ettiniz diye soruyorum. Ee, bu marka ve modeli tercih etmemin nedeni ekonomik nedenler. Ancak bu bütçede bir araba alabilirdim. Ee, Tabi bunların bütçesinde Şahin Doğanlar da var. Onlar e, biraz güven vermiyor. O yüzden Renault'u tercih ettik. Toroslar daha iyi, sağlam, en azından güvenlik açısından diye tercih ettik. Kazalarda en azından ikiye bölünmüyor. E, arabamızın teknik özellikleri e, bir nokta dört e, motoru var, L P G'li, karbüratörlüdür. E, ya benzinde çalıştırırsınız ya da tüpte, ikisinden birini tercih etmek zorundasınız. Station e, bir araba. Özellikle böyle çiftçi, tarımla uğraşan insanlar bunu genelde çok tercih ediyor. Özellikle İç Anadolu bölgesinde çok var. Ege bölgesinde çok kullanılıyor bu arabalar. Evet, geldik dördüncü sorumuza. yüz kilometrede şehir içi, şehir dışı ortalama yakıt tüketimi ne kadar? Arkadaşlar benzinde çok kullanmadığım için e, böyle soğuk havalarda kışın sabah çalıştırmak için sadece benzini alıyoruz. Benzinde çok yakıyor. Yani tüpün iki üç katı. E, en azından çalışmama sorunu ortadan kalkıyor. E, tüpte ne yakıyor derseniz, e, yani yazın e, e, şehir içi elli T L'lik bir yakıtla bugünkü piyasada e, L P G iki seksen beş küsürlerde yüz yirmi kilometre, uzun yolda iki yüz kilometre, arada seksen kilometre fark ediyor. Ee, arabanızda bir yılda ne tür bakımlar yaptırırsınız? Bu eski araba olduğu için hemen hemen sadece yağını suyunu değiştiririz. Ee, o da hani bittikçe, çok öyle zaruri bir şey yok. Zaten arabayı düzgün kullanırsanız bir sıkıntı da meydana gelmiyor. Bunun herhangi bir bakımı yok. Bir şeysi bozulduysa değiştiriyoruz. Genelde kendim değiştiriyorum. Ee, bilmediğim e, teknik konuları tabii götürüyorum, ustasına götürüyorum. Ee, <clears throat> arabanızın yıllık ve aylık ortalama size maliyeti ne kadardır? Bu arabanın e, tabii trafik sigortası var. Size bağlı. Trafik sigortası sizin kendi şeyinize göre olduğu için e, beş yüz liradan başlıyor. bin lira, bin beş yüz liraya kadar gidiyor. Ben e, beş yüz ile altı yüz lira arası ortalama bir trafik sigortası ödüyorum. Vergisiyle e, falan beraber işte aylık yüz liraya bana mal oluyor. Hiç kontak vurmasam aylık yüz T L ödüyorum. Ee, Evet, geldik yedinci soruya. Arabanızda sevdiğiniz yanlar nelerdir? Arabamın sevdiği yanları eski olması. Ee, istediğin çukura gir çık. Yani bir yeri çizildi, bozuldu diye derdi yok. En sevdiğim yanı o. Arabamızın sevmediğimiz yanları bazen çok soğuk havalarda çalışmama durumu olabiliyor. Tabii o da normaldir yani bu yaştaki bir arabaya. Ondan sonra e, bu yaştaki bir araba için normal. Yazında işte bir kliması falan yok. Yani bir de direksiyonu çok sert. Yani kollarım valla kas yaptım. Bu arabayı aldıktan beri kollarım acayip kaslandı. Onu belirteyim. Ee, L P G, benzin, dizel size göre hangi yakıt türü iyi? Bana göre en iyisi dizel arkadaşlar. Çünkü yokuşlarda çekiş falan filan süper oluyor. Yani rampalara beşte çıkıyorsunuz. Ee, ekonomik olarak derseniz, ekonomik olarak da e, L P G daha ekonomik. Dizelin biraz e, bakım masrafları var. Onu göz ardı ederseniz dizelle L P G hemen hemen aynı yakıyor. Biraz dizelin bakım masrafları var. Benzinin aslında en iyisi benzin yakıt olarak. Ama benzin fiyatları yüksek. Onda işte e, elli lirayla L P G'ye gideceğiniz bir yere benzinle yüz liraya gidiyorsunuz. O da biraz tabii koyuyor adamı. O yüzden benim tercihim eski arabaysa e, L P G, e, yeni sıfır alırsanız alabilirsiniz. E, dizel diyor. E, daha önce kullandığım araba hangisi? Daha önce Hyundai Getz kullandım sıfırda. Benzin L P G'liydi. Gayet güzeldi. Yani. Ee, e, evet, on birinci soruya. Bu arabanızı satsaydınız hangi arabayı almayı düşünürdünüz? Aklımdaki fiyat bütçeme göre bir Ford Focus, Hyundai Accent olur, Elantra olur ya da i otuz olur Hyundai. Ee, o tarz bir araba. E, aslında Volkswagen Caddy düşünüyordum da o da çok pahalı. Bir de onun vergisi var, her sene muayenesi var. Özellikle uzun yollarda e, hız limiti olduğu için daha yani hemen çabuk radara yakalanma ihtimaliniz var. O yüzden e, ticaretle uğraşmadığım için e, binek olarak Ford Focus, Hyundai modellerini tercih ederdim. E, Yeni bir araba alırken tercihin sıfır mı olur, ikinci el mi diyoruz. Aslında en iyisi sıfır ama sıfırın maliyeti çok yüksek. Ee, arabayı aldıktan sonra kaskosu var, vergileri yüksek. Yani e, yılda en az bir sefer oraya bakıma gitmeniz lazım. Dışarıdakiyle en az dört beş katı dışarıda sanayide yaptırdığınız. O yüzden paranız varsa sıfır derim. Yoksa da hani sıfır temiz bir araçsa on yaşından aşağı bir araç almamayı düşünürdüm. Ama durumuma göre beş yaşında bir ikinci el araba almak sıfıra göre daha mantıklı bence beş yaşında. Hem fiyatları biraz düşmüş oluyor. E, sattığınız zaman zarar etme ihtimaliniz ortadan kalkıyor. E, bu şekilde diyorum. Hmm. Otosanayi mi, yetkili servis mi? Tabii benim arabam yetkili servise giderse e, arabayı bırakmak zorunda kalırım maliyetten dolayı. E, o yüzden otosanayi diyoruz ama nasıl diyoruz? E, güzel, kaliteli bir usta bulursanız, e, dürüst çalışan, e, her zaman oraya gidebilirsiniz. Çünkü arabanın her şeyi aynı, yani nereye giderseniz motor aynı, değişmiyor. Çünkü eğer ustanın gönlü temizse yani onu her türlü yapıyor. Ama zaten üçkağıtçı biri ise o zaman sıkıntı yaşıyorsunuz arkadaşlar. Mümkün olduğunda dürüst bir usta bulun. Devamlı oraya gidin. Ee, onu tercih edin. Servislerde tabii sıfır olursa mecbur servise gideceksiniz. Başka yapacak bir şey yok. Ee, evet, son sorumuza geliyor. Sizce en iyi araba hangisi? Ee, bence en iyi araba e, hangisi? Bu biraz zor bir soru aslında. En iyi araba güvenlik açısından mesela Volvo'dur. Ondan sonra kalite açısından Amerikan araba, şey Alman arabalarıdır, B M W'dir, Volkswagen'dir. Ama çok param olsaydı hangisini alırdım? Onu çok karar veremedim aslında da. Ben yüksek böyle yüksek araba severim. Herhalde bir S U V tarzı bir araç alırdım. Volkswagen Amarok falan olabilirdi. O tarz bir şey yani düşünebilirdim. Evet, Allah kazasız belasız günler nasip etsin bize. Ee, iyi kötü herkes de bir şekilde böyle yaşamını sürdürüyor. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İnşallah gönlünüze göre Allah nasip eder. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın.